Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın kendisini milletimizin hizmetine adamış personeli, Yüce Önder'in "Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz" sözü doğrultusunda Cumhuriyetin temelini oluşturan akıl ve bilime esas alarak bu değerli ve büyük emaneti geleceğe taşımak, yükseltmek ve yüceltmek üzere durmaksızın çalışacak ve Cumhuriyetimizin güvencesi olmaya devam edecektir.